Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere balık avcarlamayı göstereceğim. Öncelikle bir diş sarımsağımı soydum. Üzerine tuz atıyorum ve sarımsağımızı dövüyorum. Şimdi yarım yemek kaşığı salçamızı koyuyorum. 2-3 yemek kaşığı zeytinyağımız, 2 çay kaşığı kekiğimiz, 1 çay kaşığı nanemiz, 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Şimdi balıklara yetecek kadar az bir şey tuz daha ekliyorum ve sosumu karıştırıyorum. Şimdi sosumuzu hazırladık. Balıklarımızı karıştırabiliriz. Şimdi balıklarımızı içine koyup karıştıralım. Şimdi güzelce balıklarımızı sosla birlikte karıştıralım. Şimdi balıklarımızı sosladık. Izgaramıza dizebiliriz. Şimdi ızgaramızı kapatalım. Evet, ızgaramızı pişirdik. Şu an çok güzel altlı üstü nar gibi kızarttım. Efsane gözüküyorlar. Afiyet olsun şimdiden size.